Çok değerli divan, çok değerli milletvekilim, il başkanım, ilçe başkanlarım, misafirlerim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağan kongresine buraya gelen tüm misafirlerimize hoş geldinizler. Hepinizi saygı ve sevgilerle selamlıyorum. Bugün benim evlilik yıl dönümüm. Bugün on dokuz Ekim iki bin yirmi üçte Selma Keleş'le Sapanca'da bir hayat birlikteliği kurduk. O birlikteliği kurarken Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin yirmi dörtteki, iki bin dörtteki belediye başkanı Osman Nuri Erdoğan'ın belediye meclis üyesiydim. Ve evliliğimiz yine bir siyasi arenada gerçekleşti. Akabinde oğlum oldu, milletvekili adayıydım. Kızım oldu, Ramazan'dı. Yuvalıdere'de programım vardı. Programımı kesip gelemedim. Sahurda kızımı gördüm. Eşimi sahurda gördüm. Diğer kızımı yine Büyükşehir adaylığında gördüm. Biz hayatımızı Cumhuriyet Halk Partisi'ne adadık. Sizler gibi adadık. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda her daim devam ettik. Hiç ayrılmadık. Hiç taviz vermedik. Son milletvekilliği seçimini yedi bin oyla kaybettim. Sabah il binasını açtım. Cumhurbaşkanlığını kazanacağız. Daha on beş gün var, kırk beş gün var dedim. Mücadeleye devam ettim. Birileri gibi telefonu kapayıp gitmedim. Ben hep taraf oldum. Hep taraf oldum. Hep taraf olmaya da devam edeceğim. iki bin on dörtte değişim dedim. Bu parti üst yönetiminden aforoz yedik. iki bin on beşte değişim dedim. Yine aforoz yedik. iki bin on sekizde değişim dedim. iki bin on dokuzda değişim dedim. iki bin yirmi üçte değişim dedik. Oğulcan Cüroğlu il başkanımızla beraber hep bu mücadeleye beraber yaptık. Ve niye değişim dedik? kırk yedi yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapan Özgür Özel ve kadrosu.
Oraya getirmek için değişim dedik. Mutluyum, huzurluyum. Bugün Türkiye'nin yüzde altmış beşini Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri yönetiyor. Bugün onlarca belediye başkanlarımızı aldılar. Pes etmiyoruz, devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Silivri Zindanı'ndan devam edeceğiz. Sakarya'dan devam edeceğiz. Afyon'dan devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Değişime devam edeceğiz. Ve o değişimi yaparken hep arkamızda durdunuz. Hep arkamızda, yanımızda elimizi tutarak yürüdük. İyi ki varsınız. Ben sizin bir aile bireyinizim. Ben birilerinin abisi, birilerinin kardeşi, birilerinin evladıyım. Ben kardeşim Oğulcan Cıroğlu'nun yolundayım. Onunla beraber yürüyorum. Ve yürümeye devam edeceğim. Ben Gürkan Kar'la beraber yürüyorum. Ben Seda Yaman'la, Hüseyin Kurt'la, Mustafa Çınar'la, ben bu değişimi gerçekleştiren Deniz Erdoğlu'ya, bu değişimi gerçekleştiren Nalan Yedekçi'yle ve diğer arkadaşlarımızla yürüyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Ben her zaman sizinle beraber olacağım. Her zaman sizin hizmetinizde olacağım. Her zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin, her zaman Mustafa Atatürk'ün yolunda olacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. Ailemi buraya davet etmek istiyorum. Selma Keleş buyur gel. O da sizin bugün bana vereceğiniz bu destek benim evlilik yıldönümüm olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.